Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kitap kutu açılımı yapacağız. Ee, yani kitap derken çizgi romanlarım falan da var içinde. Yeni almıştık. Bugün geldi kargodan. Bu kitabımız Kardeşim Bavulda diye bir kitap. Bana böyle çok e, eğlenceli gibi geliyor. Kardeşim bavulda, kardeşim nasıl bavula giriyor falan diye merak ediyorum. Bu kitabımızda annemin sır dolu çekmecesi. Annemin sır dolu çekmecesi derken böyle sır deyince acaba annesinin çekmecesinden kedi falan da çıkabilir mi diye merakla bu kitabı da aldım. Bu da Sıkıntıdan Patlayacaksın sınıfı. Böyle bir sınıf. Ben de bunda şöyle bir şey düşündüm. Sıkıntıdan ben de patlıyorum. Belki bu kitap bana bir ilham falan verir. Böyle eğlenceli bir şeyler der. Sınıfta ben de bunları yaparım diye. Bu da Gizemli Çarşı diye bir kitap. Burada kızın saçında böyle çarşı gibi bir yer olunca ben de şaşırdım. Kızın saçında böyle saçında böyle mini insanlar mı var? Böyle saçında bir çarşı mı var dedim. Bu kitabı da o yüzden aldık. Burada da böyle üçlü bir Ayşe setimiz var. Böyle üçlü bir Ayşe setimiz var. Bu kitabı da biliyorsunuz benim adım da Ayşe. O yüzden merak ettim. Bir aruç mangası. Ve bu kitabımızda ben içine biraz baktım. Araştırırken Sare de olduğunu gördüm. Ve çok şaşırdım. Bence güzel bir kitap diye düşünüyorum. Bu da diğeri Ayşe setinin bir Kur'an mangası bu da. Böyle bir kitap. Bu da bir namaz mangası. Bunlar çizgi roman olduğu için manga diyor. Anime halleri gibi bir şey böyle büyük gözlü animeler. Arkadaşlar güle güle, kitaplarım bitti. İnşallah siz de alırsınız, okursunuz ve çok seversiniz. Bay bay.